Şanlıurfa Merkez ilçenin musluklardan tesiste de onu göreceğiz.
Ben bir soru soralım.
Bugünün anlam ve önemi güvenli ve sağlıklı bir su, e, suyu nasıl elde edebiliriz, nasıl tüketebiliriz, israf etmeden nasıl kullanabiliriz? Bu, bunun önemi bugün de e, daha çok ön plana konmuş. Su şehre verme, vermemiz konusunda neler yapmamız gerektiğini bu şekilde burada laboratuvarda ölçüm yapıyoruz.
Ne kadar su ihtiyacı var? İnsanlar ne kadar su istiyor bizden? Şurada e, şu gördüğünüz karelerin her birisi bizim şehirdeki su Şimdi Balıklıgöl'deki suyun aynı kalitesindeki sudan doldurduk. Böyle bir
Bayağı büyük bir alanı. Ama siz sadece suyun geçtiği yerleri göreceksiniz. Zaman.